Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba yarış oyunu oynuyoruz. Araba yarış oyunumuzun ismi şurada arkada da çıkıyor. Burası şurada. İşte bu oyun. Bu oyunda araba yarış oyunu. Ben biraz azıcık oynadım. Ama sadece bakayım bir araba seçmişim. Sesine oyuna geldiğinizde böyle arabanız olacak. Ama ben bu. Şimdi bunu oynamaya başlayalım. Oyna diyoruz. Sonra kariyer diyoruz. Sonra buradan istediğiniz haritayı seçiyoruz. Şu ikisi olacak sizde ama bende bu da var. Bunu seçiyorum ben. İleri diyorum. Yarışı başla diyorum. Bakalım. Geçelim, geçelim. Biraz burada uzun sürebiliyor. Sizde de uzun sürüyordur. İlla ki yani. Yapıyor. Yapıyor. Devam da ediyor. Haritamız böyle. Böyle gösteriyor. Bu arada yönlendirmesi falan şöyle. Telefonu hareket ettiriyorsunuz. Ve turboya basmak için tam bu tarafı şey yapıyoruz. Ve drift'e atabiliyoruz. Zaten size öğretir oyun kendisi girdiğinizde. O yüzden benim öğretmeme hiç dert yok. Bakın hop drift'e bak. Dans ediyorum resmen. Drift yaparak dans eden Siraç Ali oyuncusu. Gidiyoruz. Devam ediyoruz. Benim canım buraya gelmek istedi. Üçüncüyü de edeceğim. Üf. İkinci sende de edeceğim ha. Öyle bakma dülme ha. Bak dülüyor. Batın dülüyor arkadaşlar. Batın dülüyor ama olmaz ki. <laughs> Bunu da edeceğim. Görürsün sen kardeş. Geçtim bile. Hey. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan mıymış? Bilmiyorum ki yolu. Uçacağız galiba. Deminin üstünden mi gideceğiz? He değil. Buradan mı? Dı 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 dı. Havada dans ediyorum.
Güzel bir oyun bu arada arkadaşlar. Bunun Asphalt 7'si falan da varmış. 7'si, birincisi oyunun, yedincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, yedincisi, bir sekizinci oynuyoruz. Ama onlar ben hiç oynamadım. Onları da yakında indireceğim. Belki indiririm, belki indirmem. Hop. Arasotat'ta şey yapıyoruz, drift atıyoruz. Arasotat'ta ilk drift atan kişi. Onun ismi Ali'ydi. Zaten hala da Ali. <laughs> Gidiyoruz. Her yer çarpa çarpa gidiyoruz bu arada. Hop. Abi ne oluyor burada? Ben şu turboyu alırım. Aha, alır. Çekilin. Çekilin önümden batıyorsa bunu yaptığım gibi size de aynısını yaparım. Ana üçüncü mü oldum? Değil. Ben kaçta birinci olmuştum değil. Bir sefer başta bir şey seçeceğim harita. Bas, bas, bas da da. Şunu ben şuraya alsam güzel olur. Bir sürü farklı kontrol şeması mevcut seçenekler menüsünden favorisini seçmeyin. Bana ne? <laughs> Seçmeyeceğim. Bunu mu oynasam şunu mu? Bu daha zor. Soru sever star der. Yarışa başla diyelim. 6 yarışçı var. Turu 1 D sınıfıymış. D sınıfı mı? D sınıfı mı? Bilmiyorum, anlamadım. Şu kadarlık yarış süresini geç. 5 dakikayı geçeceğiz he? Tamam. 5 dakikadan ekle. Çok çabuk geçiyor. Platamıza batın. Batalım. Şöyle bir driftimizi de atalım suda. Of. Fenayım. Turboya basıyoruz basıyoruz. Takla atar mı? Attı.
Drift atınca ama hızlanıyor muyuz, yavaşlıyor muyuz? Ben onu anlayamıyorum. Galiba aynı kalıyoruz. Biraz yavaşlıyoruz. Drift yapmak kötü o zaman. Çetil kardeş. <laughs> Bir anda deldim ve çetil dedim. Haritayım. Oo, burada bir yılan var. Uçan bir yılan. Hoyt. Bastasa bastasa. Hop, turboyu alacağım. Aldım. Teşekkür. Şimdi birinciyiz. Bakın birinci olacağım diyordum ya. <laughs> Bakın orada bir al 6 ton yazıyor. O işte. Şu anda biz birinciyiz. 6'ya kadar kişi var diyor galiba. Gidiyoruz. Bastasa bastasa. Bastasa açtım bastasa. Hop, tam şurayı tuttur. Şehirde kardeş ama. Bana ne? <laughs> Hop. Gidiyoruz. Bastasa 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 bastasa. Burada da drift güzel olur mu ki? Bir deneyelim. Hop. Kötü oluyormuş. Evet, kötü oldu. Entas oldu. Entasa dönüştü. Abi kurtar beni. Aha, biri beni deşti. Üçüncü olmuşum ben. Ne ara? Geçemedim. Üçüncü. Onu endel mi? Üçüncü oldu. <laughs> Tasandığım notla çok değişti yazıyor, anlayamıyorum. İstemiyorum. Bir sefer de bunu oynayalım artık. Canım bunu istiyor. Allah, hayır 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 hayır. Bu araba istemiyorum ben. Başta araba olacak. Hey, burayı başta şeyle oynayamıyormuş. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Bu araba da iyi. Bakalım bu nasılmış. Yarışlar yine altı. Çoğu şey aynı. Altı. Yani çoğu şey aynı. Evet aynıymış. Bakın arkadayım. Ben neden üçüncüyüm? Aps. Aps. Orada öyle bir şey yazıyor. Ama bu arada oyun çok güzel. Çok gerçekçi. Hatta gerçekçinin 1000 katı resmen. Bastasa bastasa.
Bak şu üçüncü var ya. Onu halletmek lazım. Birisinin üstüne düş düş. Hop. Şu üçüncüyü halledeyim mi? Şunu halletmem lazım. Şu tamamdır. Üf, ikisi ha? Birinci del del korkma. Of, burada da drift fena. Gel gel korkma kardeş, korkma. Geçtik. Birinciyiz. Bu arabayı seviyorum ya. Mavi. Gidiyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan bir üf. Üf. Vitesinde ben 200 metre şey yaptım. Drift attım. Resmen köye gidiyor. Eyvah, deştiler be. Şu apaçastıya deştirdik de kendimizi. Üçüncü mü? Ben nasıl altıncı oluyor? Çok saçma. He, tamam. İyi saçma. Neyse, boş ver. Biz kaçıncı olduğumuz... Anam. Ben en tasa çarptığım için de bay bay oldu. Neyse, turbolarımızı alalım, basalım. Dasa basıp gidelim. O dördüncü oldu. Bu da güzel. Hop. Tam suya düş. Batalım batalım. Finish mi? Yine mi üçüncüyüz arkadaş ya? Haritayız, haritayız. Üf, drift'e bak. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar ve bay bay. Hop.